Sevgili gençler, ben Hasan Hoca. Yeni bir video. on ikinci sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi birinci dönem birinci yazılı. Beraber çözmeye çalışacağız. Ama öncelikle on ikinci sınıfa giden arkadaşlarımdan özür diliyorum. Video biraz gecikti, kusura bakmayın. Ee, videonun açıklamasına mutlaka bakalım arkadaşlar. Eğer bu soruları bir kere de siz kendiniz öncesinde test etmek isterseniz açıklama kısmında linkini vereceğim. Tarih portalı nokta net'ten bakabilirsiniz. E, bu arada hemen burada sağ üst köşeden de geçen sene hazırlamış olduğum bir birinci dönem birinci yazılı videosu var. E, o da günceldir. Oradan da takip edebilirsin. En azından soru çeşitliliği görme şansın olur arkadaşım. Hemen biz seri şekilde başlayalım. E, sınavımızda birkaç bölüm var. Birinci bölüm yine klasik tarih öğretmenlerin çok sık kullandıkları doğru yanlış bölümü. Hemen ilk soruyla başlayalım. Osmanlı'nın Balkanlarda kaybettiği son toprak parçası Trablusgarp'tır. Arkadaşlar verilen bilgi yanlış. Osmanlı'nın Balkanlarda kaybettiği son toprak parçası veya Balkanlarda Osmanlı'dan ayrılan son devlet Arnavutluk'tur. Sorunun içerisine geçen Trablusgarp eğer sorulacaksa ve doğru bilgi olacaksa Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'da kaybettiği son toprak parçası Trablusgarp'tır. Hatta hemen şuradan ek bilgi verelim. Trablusgarp Uşi Antlaşması'yla İtalya'ya bırakılmıştı. Tabi yazımı biraz farklıydı ama biz böyle yazsak da kabul ediyoruz. İkinci sorumuz, Birinci Balkan Savaşı'na katılan devletlerden biri de Romanya'dır. Yine yanlış bilgi arkadaşlar. Birinci Balkan Savaşı'nda Romanya yoktur. Romanya ikinci Balkan Savaşı'nda vardır. Yani Birinci Balkan Savaşı'na katılmayıp da ikinci Balkan Savaşı'na katılan devletler hangileridir, devlet hangisidir dendiğinde sorunun cevabı Romanya'dır. Peki Birinci Balkan Savaşı'na katılan devletler hangileridir? Birinci Balkan Savaşı'ndaki bu devletler az Osmanlı'dan toprak alsak da büyüsek diyen devletler. Büyüsek kodlamamız bu. Hemen şöyle kodlamayı şekillendirelim. Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan ve Karadağ'dır. Dolayısıyla Romanya yoktur. Üçüncü soru, Mustafa Kemal'in Şam'da kurduğu cemiyetin adı Halk Fırkası'dır. Yine yanlış bilgi arkadaşlar. Mustafa Kemal'in Şam'da kurduğu cemiyetin adı Vatan ve Hürriyet'tir. Hemen hatta ben şöyle yan tarafa yazayım tekrar. Vatan ve Hürriyet. Peki Halk Fırkası ne? Halk Fırkası T B M M açıldığında kurulan siyasi parti. Yani nedir? E, Halk Fırkası sonradan Halk Partisi, sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ne dönüşecektir. Dört numaralı soru. Galiçya cephesinde Osmanlı müttefiklerine yardım etmiştir. Doğru bilgidir. Galiçya cephesi Osmanlı'nın müttefiklerine yardım ettiği cephelerden bir tanesidir. Hemen burada kalemimi değiştireyim. Yine buraya da bir ek bilgi sıkıştıralım. Eğer Birinci Dünya Savaşı ile ilgili cepheleri öğrenmeye çalışıyorsan arkadaşım, kullanman gereken kodlama şudur. Çok işine yarayacaktır bu. K Y kodlamasını kullanabilirsin. K ile başlayanlar Osmanlı'nın taarruz cepheleridir. Y ile bitenler Osmanlı'nın müttefiklerine yardım cepheleridir. Yani Kanal ve Kafkas cephesi Osmanlı açısından bir taarruz cephesidir. Galiçya, Romanya, Makedonya yağlara dikkat et. Bunlar da Osmanlı'nın müttefiklerine yardım ettiği cephelerdendir. Hemen beşinci soruya bakıyorum. Rusya Brest-Litovsk Antlaşması ile Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmiştir. Doğru bilgi. Hemen burada şunu da ekleyelim. Ee, Çanakkale Savaşları esnasında İtilaf Devletleri müttefikleri olan Rusya'ya yardım etmeye çalıştı ama Çanakkale'yi geçemediler. Çanakkale'yi geçemeyince Rus Çarlığı'nın ekonomisi bu duruma dayanmadı. Rusya'da ihtilal oldu. Ee, Bolşevik ihtilali ve bu ihtilal neticesinde Bolşevik Ruslar Birinci Dünya Savaşı'ndan çekildiler. Çekilirken yaptıkları antlaşma Brest-Litovsk Antlaşması ki bu antlaşmayla Kars, Ardahan ve Batum'u Osmanlı'ya geri vermişlerdi. Rusya Brest-Litovsk'ta savaştan çekilmişti. Peki hemen ikinci bölüme geçiyorum. İkinci bölümde hemen şöyle yapalım. Yine bir kalemi değiştirelim. Ee, ikinci bölümde karşılarına cevap yazacağız. Bir, Birinci Balkan Savaşı sonrası İttihat ve Terakki Cemiyeti tarafından gerçekleştirilen darbe. Şimdi Birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti mağlup, mağlup oldu. Kime? Şuradaki devletlere. Ve bu mağlubiyet neticesinde, bu mağlubiyetten sonra İttihat ve Terakki Birinci Balkan Savaşı'ndaki kayıpları bahane ederek ki Edirne ve Kırklareli dahil kaybedilmişti, bir hükümet darbesi gerçekleştirmişti. Bu hükümet darbesi de Babı Ali baskınıydı. Babı Ali baskını. İkinci soru, Rusya'nın Birinci Dünya Savaşı'ndan çekildiği antlaşma. E, kusura bakmayın gençler, saçma olmuş. E, buradaki soruyla buradaki soru aynı olmuş. Affınıza sığınıyorum. Yaşlılığıma verin. E, dalgınlığımıza gelmiş. Üç numaralı soru. on bir Ocak bin dokuz yüz beşte Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle bitirdiği okul. Burada kafa gitmiş bizde. Kimi kastediyoruz? Paşamı kastediyoruz, Mustafa Kemal'i. Demek ki bu iki soruda çuvallamışız, çaktırmayın. E, Mustafa Kemal'in Kurmay Yüzbaşı, Yüzbaşı, Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle bitirdiği okul Harp Akademisi'dir arkadaşlar. Harp Akademisi. Tabi bu arada ben e, bir sınavım daha var demiştim. O sınavda soru olarak sormuştum. Mustafa Kemal'in gittiği okullar yine potansiyel sorulardan bir tanesidir. dört. Avusturya'nın Birinci Dünya Savaşı sonunda imzaladığı barış antlaşması hangisidir? Hemen burada şöyle yapalım. Yine birkaç bilgi ekleyelim. Avusturya'nın Birinci Dünya Savaşı sonunda imzaladığı antlaşma dediğine göre Birinci Dünya Savaşı'ndaki Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda imzalanan antlaşmaları bilmem gerekiyor. Kodlamamızı hatırlıyorsunuzdur mutlaka. Ee, hemen şöyle yazalım. Kodlamamızdan bir başlangıcı Obama. Hemen karşısına yazdığım şey son vites. Obama son vites. Kodlamam bu. Birinci Dünya Savaşı'nda yenen devletlerle yenilen devletler arasında imzalanan barış antlaşmalarının kodlaması. Hemen buradaki O harfi Osmanlı, karşısına Sevr. B harfi Bulgaristan, karşısına Neuilly. A harfi Almanya, karşısına Versay. M harfi Macaristan, karşısına Trianon.
A harfi Avusturya, karşısına Saint Germain. O zaman bana burada sorulan soru ne oluyor otomatik olarak? Saint Germain, Avusturya değil mi? Evet, Saint Germain Antlaşması ile Avusturya Birinci Dünya Savaşı'nı noktalamış ve bir barış antlaşması imzalamıştır. Beşinci soruyla devam ediyorum. Çanakkale Savaşları esnasında İngilizlerin sömürgelerinden getirdikleri askerlere ne ad verilir? E, bu askerlerin bir kısmı Avustralya'dan getirilmiştir. Bir tanesi Yeni Zelanda'dan, yani New Zealand, New Zealand Army Company mi diyelim? Herhalde öyledir. E bunu yazdığım zaman otomatik olarak karşıma ne çıkıyor? Anzak. Avustralya ve Yeni Zelanda'dan getirilen askerler. Irak cephesinde İngilizlere karşı kazanılan zafer. Neydi arkadaşım? Kut Ül Amare. Halil Kut Paşa'nın bulunduğu İngilizlere büyük bir mağlubiyet yaşattığımız, binlerce esir aldığımız, hatta komutanlarını da esir almıştık. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'nın kazandığı en büyük zaferlerden bir tanesi. yedi. Birinci Balkan Savaşı sonucunda Balkanlarda Osmanlı sınırlarını belirleyen hat. Neydi arkadaşım bu? Midye Enez hattıydı. Midye Enez çizgisiydi. sekiz. İttifak grubundayken Antalya ve çevresinin kendisine bırakıldığı gizli Londra Antlaşması ile İtilaf grubuna katılan devlet. Kimdi bu taraf değiştiren devlet? İtalya idi arkadaşlar. dokuz. Osmanlı Devleti'nin Mısır'ı İngilizlerden geri alma düşüncesinden dolayı açtığı cephenin adı e, Kanal cephesi bu değil mi? Kanal cephesi. on. İngiliz gemilerinden kaçarak Osmanlılara sığınan Alman gemilerinin adı bir tanesi Goben idi, bir tanesi de Breslau idi. Değil mi? Bunlar daha sonra Yavuz ve Midilli isimlerini almışlardı. Üçüncü bölüme geçiyorum. Üçüncü bölüm boşluk doldurma bölümü. Hemen üçüncü bölümde ilk sorum Mondros Mütarekesi'ni Osmanlı adına Rauf Bey imzalamıştır. Rauf Bey. Osmanlı adına imzalayan amiral. iki. Mondros sonrası işgal edilen ilk Osmanlı toprağı Musul'dur arkadaşlar. İlk işgal edilen Mondros'tan sonra ateşkesten sonra imzalanan, e, pardon ateşkesten sonra e, işgal edilen ilk toprağımızdır. üç. Dünya barışını, barışını korumak amacıyla Cemiyeti Akvam kurulması fikrini ilk söyleyen kişi Amerikan Başkanı Wilson'dur arkadaşlar. Zaten dünya barışını korumak için bir cemiyet kurulmalı fikri ilk defa Wilson ilkelerinde yer almaktadır. Ve bunun fiiliyata geçtiği yer, hemen şöyle şuradan yazayım ben, Paris Barış Konferansı'dır. Paris Barış Konferansı. Yani dünya barışı için bir örgüt kurulmalı fikrini ilk Wilson söyledi. Bunun ilk defa kurulduğu yerse, bu cemiyetin ilk defa kurulduğu yerse Paris Barış Konferansı. dört. İzmir'in Yunanlılar tarafından işgal edilmesi kararı nokta noktada alınmıştır. Kararın alındığı yer bu arkadaşım. Bir daha yazmayayım ben. Paris Barış Konferansı'nda alınmıştır. Hemen orada şöyle bir kere daha hatırlatalım. Ee, öncesinde yapılan Londra Antlaşması'na göre, gizli antlaşmaya göre İzmir, Antalya ve çevresi İtalya'ya verilecekti. Ama Paris Barış Konferansı esnasında İngiltere karar değiştirerek burayı e, bir takım belgelerle, sahte belgelerle Yunanistan'a verdi. Ki burada bu da bir soru olabilir. Neden İtalya yerine Yunanistan'a verdi? Çünkü İngiltere bölgede, Akdeniz'de güçlü bir İtalya yerine kukla bir Yunanistan'ı tercih ediyordu. dört.
Onu cevapladık. beş. İkinci Balkan Savaşı'nda geri alınan şehirler. İkinci Balkan Savaşı'nda geri alınan şehirlerden bir tanesi Edirne, bir tanesi Kırklareli'dir arkadaşlar. Kırklareli, hatta Enver Paşa Edirne Fatihi olarak adlandırılır. Burada Edirne Fatihi Enver Paşa derken bir de Medine kahramanı, Medine, Medine müdafi Fahrettin Paşa'yı da unutmamak lazım. Değil mi? Hemen devam ediyorum. Dördüncü sorumuz, dördüncü bölümümüz klasik sorular. Mustafa Kemal'in hayatında iz bırakan şehirlerin isimlerini yazınız. Doğduğu şehir, daha sonra okuduğu şehir, daha sonra okuduğu şehir, ilk görev yeri, ateşe militer olarak görev yaptığı yer. Buraların hepsi Mustafa Kemal'in hayatında iz bırakmıştır. Tabii senin öğretmenin bunun yerine bir tablo verip Mustafa Kemal'i etkileyen düşünürlerle düşünceleri eşleştirebilir ki kitapta dikkat et arkadaşım. Öyle de bir tablo var zaten. Ee, öğretmenimiz muhakkak orayı deneyebilir. Orayı soru olarak senin karşına çıkartabilir. Devam ediyorum. iki. Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'nda görev aldığı cepheleri yazınız. Ee, diğer videoda da bu soruyu sormuştum. Bunun kodlaması arkadaşlar çok mantıklı değil ama Çakas. Sırasıyla hatırlıyorsun. Çanakkale, Kafkas ve Suriye. Birinci Dünya Savaşı bittiğinde Mustafa Kemal Suriye cephesinde Yıldırım Orduları Grup Komutanıydı mesela. Değil mi? Devam ediyorum. üç. Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtarmak amacıyla ortaya atılan fikirleri yazınız. Balkan Savaşları sonrası tamamen önemini yitiren fikri işaretleyiniz. Şimdi Osmanlı Devleti'nin dağılmaktan kurtarmak için öne sürülen fikir akımlarından bir tanesi Osmanlıcılık. Bir diğeri İslamcılık, bir diğeri Türkçülük, bir diğeri Batıcılık. Tabi burada hocam Adevi merkeziyetçilik de vardı falan diyebilirsin ama o ders kitabında yer almamış. Biz bunları söyledik sadece. Balkan Savaşları sonrası tamamen önemini yitiren fikir akımı ise, şimdi Balkan Savaşları'nda Osmanlı'dan Arnavutluk ayrılmıştı. En son ayrılan oydu. Osmanlı Devleti bütün Osmanlı tebaasını dil, din, ırk ayrımı gözetmeksizin bir bütün olarak kabul ettiği fikir akımı Osmanlıcılıktı. Balkan Savaşları'yla Hristiyan veya nasıl diyelim bir Balkan milleti, Arnavutlara Hristiyan demeyelim şimdi, Müslümanlar da var Arnavutlar arasında. Bir Balkan milleti Osmanlı'dan ayrıldığı için Osmanlıcılık fikri çökmüştür. Burada işaretlememiz gereken odur. Ha bu arada Birinci Dünya Savaşı esnasında da İslamcılık fikri çökmüştür. Arapların bizden ayrılmasıyla. Ve bu iki fikrin çökmesiyle öne çıkan fikir akımı Türkçülük olmuştur. Yani bugünkü Cumhuriyet'in kuruluşunda bu fikir akımlarından Türkçülüğün çok büyük etkisi vardır. dört. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarından beş tanesini yazınız. Tabii ben arka sayfaya Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarından bir sürü yazdım. Şöyle bakalım, çok uluslu imparatorluklar parçalandı. Hangileri? Osmanlı, Avusturya Macaristan, Almanya ve Çarlık Rusyası. Dikkat!
İttifak, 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 itilaf. Yani itilaf bloğundan bir tane, ittifak bloğundan üç tane imparatorluk gitti. Ve bu çok uluslu imparatorluklar parçalandıktan sonra yeni devletler kuruldu. Yeni devletler. Şimdi bu yeni devletler dediğimiz Polonya, Çekoslovakya, Yugoslavya, Ukrayna, Litvanya, Macaristan, Türkiye gibi devletler. Bu arada e, bu yeni kurulan devletlerle ilgili şöyle bir kodlama kullanabilirsin arkadaşım bak. Pal, ya, çom. Kodlama bu. Burada bulunan devletlerin bir kısmını ve fazlasını az buçuk da olsa öğrenme şansın olur. Mesela Polonya, Avusturya, Litvanya, Yugoslavya, Çekoslovakya, Macaristan. Palyaçum dersen işin içerisine Ukrayna'yı da alırsın. Tabi burada bu kodlamanın içerisinde Türkiye'yi yazmaya gerek yok. Zaten Türkiye'nin Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulduğunu sen biliyorsun. İngiltere üstünlük kazandı. Dünya ekonomisine rakipsiz kaldı. Sınırlar çizilirken millet esasına dikkat edilmedi. Bu azınlık sorunlarını çıkarttı. E, dünya barışı için Cemiyet-i Akvam kuruldu. Yenen devletler yenilen devletlere ağır antlaşmalar imzaladılar. Bu antlaşmalar ikinci bir Dünya Savaşı'na sebep oldu. Sömürgeciliğin yerini manda ve himaye aldı. Dünyada yeni rejimler ortaya çıktı. Komünizm, faşizm, nazizm gibi bir takım rejimler ortaya çıktı. Arkadaşım sen kalan yerlere de bakarsın. Mesela sivil savunma anlayışı ön plana çıktı. dokuz milyon kişi öldü. A B D Avrupa siyasetinden çekildi. Ha buna ben şöyle de diyebilir miydim? Avro, e, A B D Monroe doktrinine geri dönüş yaptı. Dok, doktrini yazamadım. Neyse inşallah doğru yazmışımdır. E, kafam çok karışık bu akşam. Affınıza sığınıyorum. E, yalnızlık politikasıydı. A B D'nin yalnızlık politikasıydı. A B D tekrar yalnızlık politikasına döndü. dört. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yedinci maddesini yazıp yorumlayınız. Şimdi Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yedinci maddesi diyor ki İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden herhangi bir olay olduğunda herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilirler. Bunu yazmamız gerekiyor. Peki bu maddenin yorumu ne? Bu madde, şöyle yazayım. Bu madde Osmanlı ülkesini Osmanlı ülkesini işgale açık duruma getirmiştir. Açık duruma getirdi. Yani adamlar bizim ülkemizde istedikleri yeri işgal edecekler. Osmanlı sorduğunda diyecekler ki yedinci madde. Güvenliğimizi tehdit eden olay oluyor. Evet sevgili arkadaşlar, inşallah faydalı olmuşuzdur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.